Euzu billahi mineşşeytanirracim. Uzaktan yakından buraya teşrif eden, şu anda siz, burada hazır bulunan cemaatimize de cenaze sahibi kardeşlerim adına ayrı ayrı teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Dünyadan ebedi ahiret yurduna göçen Bayram Demirkır kardeşimizi, yavrumuzu yaşamış olduğu bu fani dünya hayatında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Yavaş yavaş elden ele.
Biz geçen sene bir arkadaşımla birlikte dereye elle balığa tutmaya girdik, balık tutmaya girdik. Dereden etkilendik. Vücut kabardı, yani kızamık olmuş gibi kabardı, hastanelik oldu, gittik. Tedavi süreciyle atlattık. Bu abimiz yakın bir zamanda dereye girdi. Biz de dereye girdik yakın zamanda, bize etki yapmadı. Yani abimiz kötü bir sonuçta sonuçlandı, vefat etti. Çok sevilen bir abimizdi. Sevilen bir büyüğümüzdü. Üzüldük.